Görüntüde Levon Bey'i görüyorsunuz. Aşağılarda oturmayı sevmiyor. Adam gibi oturacaksam diyor, yükseklerde sandalyelerde oturayım. Burada da Twix'i görüyorsunuz. Twix de yerlerde sürünüyor böyle. Levon sandalyede. Şu anda bahçe keyfi yapıyoruz. Levon, what are you doing? Şimdi karşıda biraz önce koyduğumuz ekmek ve köpek mamasını görüyorsunuz. Kuşlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Şimdi Levon'la oyun oynayalım biraz. Levon! Go! Levon görüyorsunuz topu getiriyor. O getiriyor. Biz atıyoruz. Levon için güzel ve eğlenceli bir oyun. Hop. Go, go. Levon, toplar kaldı orada. Hop. Levon, where is the ball? Where is the ball?
Bir taraftan da kuşları görüyorsunuz. Kuşlar kaptıkları ekmekleri doğru yuvaya, yavrularına götürüyorlar. Levon! Yap! Come here! Levon! Ver Levon! Hey, hey, hey! Levon! Where is the ball? Levon! Look! Levon! Neyse, Levon oynamaktan vazgeçti. Levon! Levon topunu arıyor. Heh, sonunda topunu buldu. Where is the ball? Where is the ball?